Hacı İdris anlatıyor. Onun adı Nurullah'tır. Allah-u Teala bir erkek evlat vermişti. Bir hafta kadar çocuğa isim koyamadım. Çünkü ismi Seyda Hazretlerinden almak istiyordum. Yani Muhammed Raşid Hazretlerinden. Nihayet fırsatını bulup köye gidebildim. Rahmetli Seyda Hazretlerinin huzuruna varıp ziyaret ettikten sonra bir erkek evladımızın olduğunu, ona bir isim koymasını rica ettim. Seyda Hazretleri Muhammed Raşid Kuddise Sırruh Ali Hazretleri onun ismi Nurullah olsun buyurdu. Köydeki diğer ziyaretlerim bitince Siirt'e geri döndüm. Ev halkına sultanımızın çocuğa isim koyduğunu, bundan sonra çocuğa Nurullah diyeceğiz dedim. Ev halkı, hacı bu isim güzeldir. Fakat Nureddin olsa daha çok memnun oluruz. Ne fark eder ki? Ha Nurullah, ha Nureddin. İkisi de aynı dediler. Ben olmaz artık ismi sorduk dediysem de bütün ev halkı birlik olup beni ikna ettiler. Aslında ben de sırf huzurum kaçmasın, evdekilerin de gönlü olsun diye sesimi çıkarmadım. Nureddin sekiz aylık oluncaya kadar bize çok çektirdi. Sürekli ishal olurdu, ateşlenirdi, kilo alamıyordu. Üzerine de o kadar titriyorduk ki sormayın. Son günlerinde Bursa'ya gitmem gerekti. Evdekilere sakın ihmal etmeyin, en ufak bir şeyde doktora götürün, üşütmeyin falan diye sıkı sıkı tembih ettim. Yine de içim rahat değildi. Bursa'dayken oradaki arkadaşlar şeftalinin ishale iyi geldiğinden bahsettiler. Ben de iyisinden bir sepet şeftali alıp otobüse koydum. Adana'dan aktarma yapmak için otobüsten eşyalarımızı alıp Siirt'e giden acentalardan birine uğradık. Sepette eşyaların arasındaydı. Bekleme salonunda kalkış saatini beklerken bir de baktım şeftali sepetim yok. Çok sinirlenmiştim. Bebek için olmasaydı bu kadar üzülmeyecektim. Doğru oranın sorumlusuna gittim. Ona bağırıp çağırdım. Ya abi kızma, istediğin şeftali olsun deyip bana bir kasa şeftali aldılar. Ben de yerini tutmaz fakat buna da razıyım dedim. Şeftaliyi de diğer eşyalarla birlikte bagaja koyup Siirt'e kadar geldik. Otobüsten inince bir de baktım ki şeftali kasası yine yok. Yine çok sinirlendim. Bu sefer şoförle muavine ver yansın ettim. Bana yine ne önemi var hacı abi, istediğin şeftali olsun, Siirt'ten sana en güzelini alalım dediler. Ben de şeftali önemli değil, ben onu hasta için getirmiştim deyip meseleyi uzatmadım. Helalleşip eve doğru yola çıktım. İçimden de demek ki bizim çocuğun bu şeftaliden nasibi yokmuş diyordum. Hatıranın bu kısmını ayrıca bebeğin annesinden de dinledik. Hacı abinin hanımından. Rahmetli beyim Hacı İdris o seyahatinde Bursa'da üç gün kalmıştı. Onun gittiği günün sabahında siz sağ olun biz Nureddin'i kaybettik. O gurbette kafası bununla meşgul olmasın diye kendisine hiçbir şey söylemedik. O da zaten sormamıştı. İki gün sonra geri döndü. Doğruca beşiğin başına gitti baktı.
Baktı ki beşik boş. Bana baktı, ben ağlamaya başladım. Sesini çıkarmadı. Sadatlar sağ olsun dedi. O da çok üzülmüştü. Devamında Hacı İdris devam etti. Aradan birkaç sene geçti. Allah-u Teala bize tekrar bir erkek evlat daha nasip etti. Ben tekrar Seyda Hazretleri Kuddise Sırruhu Ali Hazretlerinin huzuruna çıktım. Ben tabii geçmişte olan hadiseyi, bu çocuğun isim hadisesini unutmuştum. Tekrar kurban dedim. Allah Teala Sadatlara bir köle verdi. İsmini ne buyurursunuz? Mübarek bir an durdu ve İdris, biz bu çocuğun adını Nurullah koyduk, Nureddin değil deyip gözümün içine baktı, baktı ama gönlümü deldi. Beli, beli kurban diyebildim.